Kazanç ya da zarar getiren her türlü şans oyunu kumardır. Kumarda hırs ve kazanma zevkinin verdiği heyecanla zaman, sağlık, servet ve aile huzuru kaybedilmektedir. Oysa Müslüman kazancını alın teri ve helal yollardan temin etmelidir. İslam, kumar ve şans oyunlarını bütünüyle yasaklamıştır. Bu yasağın iki temel nedeni vardır. Birincisi haksız yoldan kazanç elde etme, ikincisi ise zaman nimetini boş ve faydasız uğraşlarla harcamaktır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, hiç kimse elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir rızık asla yememiştir buyurmaktadır. Müslümanın bedelini ödemediği hiçbir şeye heves etmemesi gerekir. Çünkü o bu dünyada kazandığı her şeyin hesabını vereceğinin bilinci içerisinde yaşamalı ve zamanını nerelerde harcadığının farkında olmalıdır. Allahu Teala, ey iman edenler, aklı örten içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan kovmak ister buyurmuştur.